Ege TV'den herkese merhaba, ben Tansel Ergün. Bu akşam da sizlerle KORHAN ÖZDURU İLE Bence programıyla tekrar karşınızdayız.
Herkese merhaba, ben de Korhan.
Hocam, şimdi size bir şeyden bahsetmek istiyorum.
Bahset. Nasıl böyle lop diyor hocam, size bir şeyden bahsedeyim.
Geçen <laughs> maaşıma zam istiyorum.
Maaşa zam. <laughs> Maaşıma zam. Güzel.
Geçenlerde bir program izledim.
Heh. Bu arada lafını unutma, bir ara bu zam isteme konusunda konuşalım. Yani senin zam isteme konunu değil. <laughs> Onu da konuşalım da. Hani zam isteme, ikna etme. Çünkü orada bir bakıyorsun kişinin CV'sinde böyle işte harika şeyler var. Ama mesela patronu ya da işte İK'yı veya işvereni ikna etmeye geldiğinde herkes böyle ık bık diyor.
Evet.
Orada bir hayır diyememek ya da istediğin ya da hak ettiğin şeyi isteyememe psikolojisinde olan çok insan var. Bence orada o aklında olsun, bir ara konuşalım.
Haftaya belki konuşuruz onu. Tamam, ben notumu ekleyeceğim.
Bu arada bir şey daha var. Yakında benim de profesörüm, doktoramdaki profesörüm, sevgili Profesör Kürşat Şahin Yıldırımer, o da yakında programımıza umarım ki konuk olacak.
Çok güzel.
Evet. Peki. Evet.
Tamam hocam. Şimdi geçenlerde bir program izledim.
Hı.
Bir araştırma yapılmış. 200-300 kişilik erkek grubu üzerine.
Peki.
Kadınların eş belirlemedeki kriterleri nelerdir diye. O 200-300 kişilik erkek grubunu ayırmışlar. Namaz kılan, kılmayan, işte ekonomik durumu yerinde olan, olmayan, kaslı, kassız gibi gibi.
Hı.
Ve kadınların talip olduğu erkek sayısı 10-15 kişiye düşmüş.
200'den 10-15'e mi düşmüş?
Evet. Yani ben
Araştırma sonucunda neye varmışlar peki?
merak ettim.
Yani burada ne diye yayınlamışlar bu araştırmayı? Hani uygun erkek yok diye mi?
Kadınların eş seçme kriterleri diye yayınlamışlar.
Hı.
Yani sizce ilişkilerdeki sorun bu olabilir mi? Merak ediyorum bu konudaki düşünceleri.
Yani şey gibi, ilişkilere uygun adam yok gibi yokmuş.
Yokmuş. Hı hı.
Şimdi hazır mısın?
<laughs> Hı.
Linç yiyeceğiz. Şuradan örnek vereyim ben sana. Senin 4 tane pırlanta gibi Allah bağışlasın oğlum var.
Evet.
En büyük Buğra 25 oldu mu Buğra?
25.
25 maşallah. Benimki daha 16 olacak. Senin kız istemeye gitme, işte gelin kızımızın, işte bu hani bilmiyorum Buğra öyle bir şey var mı yok mu çocuğun ama bildiğim kadarıyla evli değil. Bir gelin kız seçme esnasında kriterin ne olur?
Ne olur? Yani yuvasına sahip çıkabilen,
Sahip çıkabilen.
yani becerikli, namuslu, işte elinden iş gelen.
Namuslu, dürüst, cici, eline iş gelen.
<laughs> Ben şimdi kaynana kriteri.
Heh. Nedir kaynana kriterleri nelerdir?
Becerikli yani şey ben öyle değilim ama genelde işte becerikli olsun.
Hı.
<laughs> Elinden iş gelsin.
Tamam. Nerede çalıştığının bir önemi olur mu? Kızcağız hamburgercide ızgaracı olsa olur mu canım?
Yok olmaz. Yok.
Izgaracıdan gelin mi olur der misin?
Yok demem.
Demezsin. Boyu ne bileyim işte 1.55 olsa ne o bacaksız gelin mi olur falan der misin?
Yok
Demezsin. Ne bileyim üniversite mezunu olmasa ben okumamış gelini ne yapayım der misin?
demem.
Demezsin. Senin dememen tabii önemli bir kriter ama sence yani Buğra özelinde söylemiyorum.
Hı,
Erkekler özelinde söylüyorum ama hani anne olarak direktman bireysel deneyiminden. Buğra bunu mesele eder mi?
etmez.
Yani kızı çok sevdim ama bu hamburgercide ızgaracı ya.
Yok. Yani sevdiyse sorun olmaz.
Hah. Ya da işte çok şey ama boyu 1.55 ya. Ya ne bileyim çok bir şey ama babası işte ne bileyim işte işsiz bir adam babası.
Hı, etmez.
Mesele eder mi? Etmez. Kadın eder.
Hı.
Kadın eder. Boydan başlayarak yani en bir ben bunu mesele etmem diyen kadına bile bak.
Evet, boy da vardı o araştırmanın içinde.
Tabii yani kimse ya da kadınların önemli bir çoğunluğu, ezici bir çoğunluğu kendisinden daha kısa bir erkeğe kolay kolay bakmaz. Kendisinden ekonomik olarak daha iyi olmasını, daha uzun boylu olmasını, işte zeki olmasını ama işte kafası çalışıyor olsun, imkanlara çok ulaşabilsin demek çok şey değil. Sapyoseksüel kadar böyle işte havalı, alengirli bir laf varken işte bunu kullanır. Gerek finansal olarak, gerek fiziksel olarak, gerek ailevi özellikleri olarak işte yok geniş omuzlu olsun, işte köşeli çeneli olsun, sesi şey olsun, ses konusunda bile mesela kadınların önemli bir çoğunluğu çok ince, tiz sesli erkeklere hele ki feminen bir kadın kolay kolay şey yapmayacaktır.
Hı.
Yüz vermeyecektir. Burada tabii özellikle ince seslilere hayran bir kişi olması durumu dışında, yani genelleme yapıyorum. Burada ver o defteri. Şöyle bir şey var bak. İlişkilerdeki en büyük problem esasında, en büyük problem bunu bilmiyorum ama bu büyük bir problemdir. Bak şöyle bir çizelge düşün. Burası erkekler olsun. Tamam mı?
Evet.
İşte uzunu, kısası, yakışıklısı, çirkini, zengini, fakiri, okumuşu, okumamışı, geniş omuzlusu, dar omuzlusu. Çocukları buraya koy.
Kadınların önemli bir çoğunluğu tepedeki %10'u seçer.
Hı
Tepedeki %10. Kendinden uzun, yakışıklı, işte zeki, zengin, o zengin değilse bile işte iyi bir okul, yani paraya ulaşma şeysi var. O anda cebinde çok para yoksa bile o potansiyele sahip.
hı.
Buradaki %10'luk bölüm onlara çekici gelir.
Alttakiler?
Senin kızını isteyecek oldukları zaman bile. Oğlumuz ne iş yapıyor? Yani kayınbaba, ki ben de müstakbel bir kayınbabayım. Kızım daha henüz 5 yaşında ama. İşte kızım kimi seviyorsa demem. Kim bakalım nedir ne değildir. İşte akıllı mı zeki mi düzgün mü yakışıklı mı öyle mi böyle mi? Bir sürü kriterden geçiririm. Dile getiremediğim kriterlerim dahi olur ve tepedeki %10'u hedeflerim.
Hı.
Buradaki bir yerdeki %10'u değil. Buraya kadar oturmayan bir şey var mı?
Yok.
Sence yanlış mıyım burada?
Doğru.
Ya da işte filancı örneklerde yo hayır dıştaki dünya böyle değil diyebileceğimiz bir şey var mı?
Öyle canım tabii.
Değil. Ve bu sırf Türkiye'de işte böyle, bizim kültürde böyle değil.
Evet.
Bütün dünyada böyledir. Yani sen damat adayı olarak bir şeyi o anda sen belki işte kaşına gözüne kıçına başına aşık oldun ama sen damat adayı olarak bir şeyi kendi sosyal hayatına çıkarttığın zaman o bir sürü süzgeçten geçer ve herkes bu tepedeki %10'u ister. Kadınlarda bu yoktur. Kadın bilmem ne şirketinde CEO mu? Hamburgercide ızgaracı mı? Fark etmez. Geçmişi cici olduktan sonra, geçmişinde böyle kötü kötü tuhaf tuhaf şeyler falan olmadıktan sonra hangi işi yapıyormuş, boyu neymiş, uzunmuş, kısaymış, işte burnu işte kargaymış, değilmiş işte filan. Kimse buna takılmaz. Hiç önemli değildir bu.
Evet.
Erkekse öyle değil. Bu da ortaya şunu çıkartır. Buradaki çoğunluk, ki nüfus aşağı yukarı aynı, 50-50 gibiyiz. Buradaki 50, buradaki %10'a aday olur. Buradakiler kadından başını kaldıramaz. Aşağıdakiler de garibim kadına ulaşacağım diye uğraşır dururlar. Bunlar kadınsız kalır. Bunlar da aşırı kadından bir sürü sorun yaşarlar.
Sonra?
Bak mesela birisi, hani aldatanlara bak.
Hı.
Kadınların sonuçta mesela aldatma tablosu olduğunda diyelim ki bir işte A erkeği var ve bir B kadını var. A erkeği B kadınını C kadınıyla aldatıyor diyelim ki. Sonuçta erkek ya da tam tersi kadın olsun ki kadınlar da o konuda gayet başarılı ne yazık ki.
Hı hı.
Aldatma faaliyetinin sonucu başka bir kadınla yapıyor.
Dolayısıyla aldatanlara bak, aldatanların da büyük çoğunluğu bu tepedeki şeylerdir.
Adamlar.
Adamlardır.
Hı hı.
Şimdi buna hipergami denir buna. Yani pek çok kadın, şimdiden yiyeceğimiz linçler için hazırlıklı ol.
Kimden yiyeceğiz acaba? <laughs> Erkeklerden mi, kadınlardan mı?
Dur. Yok kadınlardan. Tarih boyunca, dünya tarihi boyunca kadınlar önemli bir çoğunluk. Hani herkesi katamam içine. Ama literatüre girmeyi hak edecek kadar önemli bir çoğunluk. Bir çirkin ya da bir fakir fukaranın sadık bir karısı olmaktansa zengin ya da güçlü bir kralın, derebeyinin, bilmem nenin hareminde kalmayı problem etmemiş.
Hatta video var da onunla ilgili. İşte bir çocuk çok efendi, işte hayvanları da seviyor filan. Kızlar hiç bakmıyor ona. Bir tanesi böyle kaba saba.
Orada şu ne yazık ki çıkıyor. Bu hipergami dediğimiz konu aslında erkeğin yücelmesini ya da kendini geliştirmesini destekleyen bir konudur. O yüzden erkek habire çabalar.
Hı hı.
Hatta deriz, bunu bir programa daha söylemiştim. Kadınlar bir dağın tepesinde bir prens olarak doğar.
Hı
Kötü bir şey yapmaması ya da başına çok kötü bir şey gelmemesi burada kalması için yeterlidir. Erkekse o kadının doğduğu dağın eteğindeki bir sefil olarak dünyaya gelir. Çabalamalıdır, uğraşmalı, didinmeli, çalışmalı, kazanmalı, kendisine gelecekte kuracak olduğu aileye maddi manevi bakabiliyor olmalı, onları hem fiziksel hem duygusal olarak koruyabiliyor olmalı.
hı.
Bunu yapmayan bir adamı kendi ailesi bile katlanamaz. Git bir baltaya sap ol der. Hiç kimse o kıza git bir baltaya sap ol kızım demez.
Kızını demez. Evet.
Denmez zaten böyle bir laf. Yani orada cici cici otursun ama ne güzel. Yeter ki oradan tepe taklak aşağı düşecek şeyler yapmasın. Erkeğin ise eylemsizliği kabul edilemez bir şeydir. Kendisini geliştirmek zorunda. Finansal, duygusal, zekasal, zihinsel, üretimsel, işte bir araba mı aldı, daha da büyüğünü almalı filan. Belki bu söylemler ilk başta böyle çok prematüre veya çok basit gibi geliyor ama hemen bak cam şurada, başını camdan dışarı uzat. Birbirinden farklı farklı ve böyle büyük büyük arabaların alınmasının tamamen sebebi budur. Yoksa hepimiz dört kapılı böyle normal, makul, işte bir tane airbag'i olan, işte içerisinde muhtelif özelliği olan arabalara yetinirdik. Ama yetinmiyoruz. O hipergamiye karşılık vermeye çalışıyoruz. İşte eşimize aldığımız araba bile işte şu marka olsun, bu marka olsun, öteki onu mu almış, benimki bu marka olsun, bak ben daha özelim.
Sana bir tane gül aldım yetmez, 100 tane gül alayım, bunu herkesle paylaş. Benim işte bu hipergamiyi ne kadar hak ettiğimi herkese göster. Herkes görsün, bilsin ki falan. Yani ve ne yazık ki bu hipergami konusu beraberinde gerek işte ilişkilerdeki sorunlar. Sen sonuçta %50'lik taraf, buradaki %50'lik tarafın %10'una, yani bu rakamdan gidersek 50 kişi, 5 kişi. Adam başı 10 kadın olmuş oluyor. Büyük bir problem. Bu durum oluşurken ortaya çok kafa karıştırıcı diğer unsurlar da çıkıyor. Örneğin en çekici gelen şeylerden bir tanesi ki hepsi esas güçle alakalı. Yani hipergaminin konusu zaten güçle alakalı. Yakışıklılık konusu bile yine güçle alakalı. Bakıyorsun mesela bebek suratlı, baby face o kadar çekici gelmiyor. Hatta hani kadınların beğendiği şeyin de bir şey esmer olacak, şöyle olacak, böyle olacak. Mesela neredeyse yani güçlü çünkü yani işte ormanda bir şey yapar falan böyle.
Foçalı.
Öyle bir şey yapamayacağını bilse bile sonuçta onun bilinçaltı o mesajları veriyor. Dolayısıyla burada aranan şey her zaman güce çıkıyor. Fiziksel güç, ekonomik güç, network gücü, duygusal güç ve iyi bir potansiyeli olması ve genlerinin iyi olması. Ondan sonra bu esnada karışan kafa şuna doğru çok yönelir ki bunu kadınlarda çok yoğun görmekteyiz. Güç faktörünü temsil eden önemli bir kriter özgüven. Özgüvenli olmak gücü gösteren önemli bir faktör. Hayvanlar aleminde bile böyle bu. Yani savaşan, dövüşen ayılarda, işte geyiklerde, keçilerde filan bile hangisi daha özgüvenliyse onun maçı kazanma şansı daha fazla.
Değil mi?
Ve maçı kazanmak da dişiye ulaşmak anlamına geliyor. Dünyada da böyle. Yani insanlar dünyasında böyle. Maçı kazandığında dişilere daha çok ulaşırsın. Hatta bu durum o kadar vahim hale gelmiş ki yani medeni kanunlarla bunu engellemeye çalışmışlar. Yani bak buraya imza at, adına evlilik diyelim. İşte bu halttan bir tane daha yaparsan senin donuna kadar alır, seni güçsüzleştiririz. O yüzden zaten bak bu gibi süreçler hep erkeği güçsüzleştirmek üzerinedir. Güçsüzleşsin ki bu haltı bir daha yemesin. Ekonomik olarak rezil edelim, mahcup edelim, parasını alalım, hani gücünü alalım esasında. Yerine göre çocuğun ya da adamın işte çocuğunu bile alırlar. Güçsüz bırakmaya çalışır. Çünkü hipergami doymuştur orada. O güçten alacağımı aldım artık. Bunun işi bittiyse onu güçsüzleştirmek lazım.
Neyse. Mesele güç olduğu zaman özgüven, ne gerekirse yaparım kafası, işte azdan az gider, çoktan çok gider tarzı ya da mesela ilişkilerde şeyi de görüyorum. Kadının peşinde koşmayan tipteki erkek daha çok prim kazanıyor. Kadının peşinden koşan ne olur Necla, ne olur Necla diyen zaten baştan kaybediyor. Necla ona evet dese bile onunla çok uzun zaman geçirmiyor. Çünkü sen bu bana muhtaç. Bana muhtaç olan birisinin gücünden bahsedilebilir mi? Edilemez. Neyse. Burada kafa karışıklığı şurada çıkıyor. Şimdi bak, örnek dedim, türlü anlatamadım. Aşırı özgüvenli, böyle narsistler, menfaatçiler, çok iyi yalan söyleyebilenler, psikopatlar çok özgüvenli insanlardır. Bir psikopat öyle özgüvendir ki böyle ne yapacağını şaşırırsın. Bu da özellikle kadınların kafasını çok ciddi karıştıran bir konu.
Hı.
Bir bakıyorsun kızcağız orada gayet işte düzgün bir beklentileri var vesaire. Ki kadının bu arada bu hipergami konusundaki beklentileri çok takdir görür.
Hı.
Toplum tarafından da takdir görür. Öyle ya, kızımız hani düzgün birini seçmeye çalışıyor. Bundan doğal ne var? Ama mesela benzer bir konuyu erkek yapsın. Ya bu uzun, bu kısa. İşte bunun babası fakir.
Hı.
Bunun dişi çarpık. İşte bunun vücudunun orası benim istediğim gibi değil, burası benim istediğim gibi değil desin. Erkek bu durumda sığ olmakla ya da işte olumsuz şekilde yargılanacaktır. Ne bileyim, düşünsene mesela bir erkek işte bir kızla şey yapıyor ama problem ettiği şey kızın ailesinin işte işsizliği ya da ekonomik durumunu problem ediyor. Fakir bu kız ya diyor mesela. Hani büyük ihtimalle babası bile ya oğlum sana ne, fakirse fakir, sana para mı verecek diyecektir.
Hı hı.
Yani bunu yargılaması ya da bunu eleştirmesi bile iyi kötü bir yargı meselesi haline gelecektir. Ama bir kız bunu söylesin, ya iyi çocuk hoş çocuk ama fakirin teki filan desin, ya ben fakirse boş ver diyeceklerdir. Hipergami çünkü. Ne yazık ki. Ve işte bu süreçte doğal olarak ilişkinin dinamiğini, hele ki medeni kanunlarla şekillendirilmiş, medeni olmasını arzu ettiğimiz, medenileştirmeye çalıştığımız yapıya ayrı bir zarar verir. Çünkü mesele duygular olduğu zaman, dürtüler, şehvet, istek, eş seçimi falan olduğunda bütün yazılı kurallar, kanunlar falan hepsi tıklar gider. İçinin derinlerinde o ilkel beynin ve işte hayvani dürtülerle beraber çalışmaya başlar. Bu da açığa hipergamiyi çıkartır. O yüzden toplumda hep bu durum yaşanacak. Hep işte Güce sahip erkekler. O güç kadının kriterinde mesela az önce şey dedim. Yani namaz kılan kadının kriteri namaz kılmak, bu kritere gelecek. Kadının kriteri işte geniş omuzsa geniş omuz, işte bilmem ne alınsa bilmem ne alın. Sonuçta hepsinin kriteri aynı olacak diye bir şey yok ama seçim unsurunun sayısı arttıkça elde edecek olduğun şey azalıyor doğal olarak ve bunun talibi artıyor.
Evet.
Arz talep dengesini baştan bozmuş oluyorsun.
Ne olacak o zaman?
Bu durumda kadının da hiper özellikleri olması lazım. Hiper özellikleri. Yani erkeği kendine hayran bırakacak özellikleri olması lazım. Eğer sen bu araştırmayı yapan ablalar böyle bir adam şeyindeysen sen bunu hak edecek ya da sen bu adamı kendine hayran bırakacak bir halde olman lazım. Yoksa o adamın 8-10 sevgilisinden bir tanesi olursun. Birinize nikah kıymış olması işi çok değiştirmeyebilir.
Hı.
Yani. Dolayısıyla iki tarafta aslında yani hem buradaki bu işte %10 dedik ya, %10'un aşağısındaki taraf. Hem bu beklentisi olan karşı cins kadınlar. Her iki tarafta kendini geliştirmeli.
Evet.
Kendini geliştirme durumunu yapabiliyorsan o zaman bu problem nominalleşmeye, makulleşmeye başlıyor. Yoksa ben gri eşofman giymek benim için yeterli. Kendim için yeterli. Ama isteklerim için burası demeye kalkarsan habire gitmen gereken bir terapist, habire gitmen gereken bir falcı, habire gitmen gereken bir büyücü, habire baktırman gereken bir çay falı, bitki falı, işte şey falı, uğraşı durursun.
Aynen öyle.
Uğraşı durursun. Ve bu günün sonunda toplumun yapısına zarar verir.
Evet. Evet.
Ortada bir sürü sorunlu çocuklar, günahsız minik minik yavrular, işte baştan böyle türlü şeylerle başlamış, sonra birbirinin varlığına katlanamayan ya da birbirine azap çektirmeye çalışan işte eski aşıklar ya da eski eşler. Ne olur? İşte günümüzde mesela şimdi boşanma sayıları artmış, doğum oranları azalmış, nüfus yaşlanıyor. Hepsinin sebebi, belki tek başına hepsinin sebebi bu değil ama bunu düzeltmeden, bu konuyu özel bir şey yapmadan, arada koyacağın kanunlarla, kurallarla buradaki yaşamsal gerçeği, çirkin de olsa, sevimsiz de olsa bunu değiştirmek.
Hipergami diye bir şey var. Yani ne yazık ki poligami diye bir şey de var. Çok eşlilik konusu da var. Monogami diye bir şey de var. Ama kadının hipergamisi sürdüğü sürece, burada Ayşe'den Fatma'dan örnek vermiyorum, dünyadan bahsederek. Yani zaten benim işim bu zaten. Bireylerin şeyinden bana ne?
Evet.
Alemin kendisinden. Orada kadının o yüksek kalitede erkeğe olan istek ve ihtiyacı sürdüğü sürece orta ve uzun vadede toplumsal anlamda sıkıntılar yaşanacaktır.
Kızlar kendini donatmaya başlasın.
Kızlar kendini donatmalı.
Özellikler eklesin.
Erkekler de bunu yapmalı.
Evet.
Yani orada avantajsız durumda olan çocuklar da kendini fiziksel, zihinsel, algısal, bilgisel her anlamda geliştirmesi lazım. Sen bunu hep diyoruz ya, sen bunu yapmazsan senin yerine kimse yapmayacak.
Evet. Kesinlikle öyle.
Ve madem ki erkeksin zaten işte az önceki o dağ örneğinde olduğu gibi tırmanmak için kendini zorlamalısın.
Hı hı.
Yoksa bir şey yapmadan durma halinde sana annem babam bile kolay kolay katlanamayacak. Onlar bile sana katlanamıyorken elin kızı senin ne yapsın?
Evet.
Yani hayatın böyle şey bir durumu.
Maalesef.
Yoksa işte böyle ablalar sürekli erkek yok, erkek yok, erkek yok. O kadar çok ararsan burada bir sürü erkek var. Ve bunların pek çoğu gayet düzgün çocuklar.
Evet.
Niye bunlara bakmıyorsun?
Ya da onlara şans verin o zaman.
Tabii niye onlara bakmıyorsun? İçinde bir sürü çok akıllı, çok zeki, çok bilmem ne. Ha, neymiş? Boyu kısa, neymiş? İşte okuduğu okul işte bilmem neymiş, okumam orada. Bir sürü düzgün insan var. Hep bunlarla uğraşıyorlar.
Maalesef.
Eğer bunu yapacaksan bunu hak edeceksin. Bunu elinde tutacak özelliklere sahip olacaksın. Bunun aklını başına alacaksın. Fiziksel, duygusal, ruhsal bir manyak olacak. Bunu manyak etme potansiyeline sahip değilsen otur burada bir sürü çok düzgün çocuk var.
Evet. Son
Evet.
toparlayalım.
Senden bir anlaşma yapalım. Bu hafta gelen yorumları bana hiç gönderme. Tamam mı? Hani <laughs> o kadar hazır değilim yani.
Hazır değiliz o kadar mı? <laughs> Tamam.
Yaşım kaldırmıyor artık. Ondan, aa, evet ya tüy tüy vah vah filan de gönder gitsin. Hiç uğraşamam. <laughs>
Çünkü belli ne yorumlar gelecek şu andan.
Yani. Peki. Bu hafta benden bu kadar.
Tamam hocam. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Umarım açıklayıcı olmuşumdur. Yani sinir bozmadan açıklayabildiğimi umut ediyorum.
Sinir bozulmadı. Bence çok güzel de farkındalık edinmiştir kızlarda, erkeklerde.
Ve son kalan şeyde şunu söyleyeyim. Terapi yöntemlerini, hipnoz dahil, psikoterapiler dahil, koçluk çalışması dahil, hasta olduğun zaman ya da işler yolunda gitmediği zaman yapmak yerine kendini geliştirmek için kullan.
Hı hı. Kesinlikle.
Bütün o yöntemleri, gerek psikolojik gerek stratejik yöntemleri kendini geliştirmek için kullan. Çünkü nereye bakarsan bak kendini geliştirme kavramı çıkıyor.
Evet.
Yoksa gerisi hep problem, hep problem, hep problem. Peki.
Çok teşekkürler hocam.
Hadi kapatalım. Ben teşekkür ederim.
Haftaya tekrar yeni bölümle KORHAN ÖZDURU ile Bence programında görüşmek üzere. Hoşçakalın.